Küllüğümüzü temizledik. Odunlarımızı yerleştirdik. Cam isliydi. Kapkara hiç gözükmüyordu. Altı bir kumaşla, karbonatla ovma krem gibi ovduk. Sildik, duruladık, aldık. Kimyasalsız en ucuza mal ettik. Karbonat tüm temizlik maddelerinin ana maddesidir. En doğal halidir. Bikarbonat bu. Bunu yemeklerimizde de her yerde kullanabiliriz. Birçok yerde. Günlük temizlik işini yapmadan önce, süpürmeden önce sobayı hazırlıyoruz. Çünkü bayağı bir kirleniyor ortalık. Köyde kış hazırlıkları.